Uf uf uf, paslaşmalara bak. Gel. Bir daha var. Uf. Ulan Mustafa kafan olmasa gol ha. <laughs> Feyyaz forvet mi? İnanamıyorum. Kral alır onu. Bir topuk. Evet, kazmalıktan ödün vermiyoruz. Evet, Korvet. <laughs> Ronaldo kolay mı olunuyor lan? Biraz koşman lazım. Lan. La çocuğa tekme at. Zink. Wow. <laughs> Bir.
Ya Feyyaz manyak mısın?
Beyler beleş golü severim.
Ya yürü git ya.
<laughs> Beleş gol bizim işimiz biliyorsunuz. O nasıl bir pas? Gol gol. Hadi be. Korner kullan kro. Mıtey. <laughs> Feyyaz ya, pardon Beyaz. Beyaz. Lan. Ben ne bileyim abi, top bana gelecek hesap etmiyorum ki. <laughs> Kaleye vurun dedim. Ya ona bir başlata giderdi be. Sinek görsen patlatıyor moruk. <laughs>
Çok güzel.
<laughs> Ya çıldıracağım haydi. Ben futbolcu izlemeye geldim kardeşim. <laughs> Moruk videoya bak şimdi sen izle. <laughs> Evet, savaş ilan etti Sins ama gol olacak. <laughs> Yok, savaş ilan etti kanka, ora benim diyor. <laughs> Sen hayırdır kardeş, pas veriyoruz pas. <laughs> 2-1 mi? Aman Allah'ım. Karate Kürdiş. <laughs> El Beyaz. Evet, Birleşik Arap Emirlikleri'nden yeni transfer oldu.
Ya sen forvet oynasana.
Kanka ben ne oynayacağım forvet ya?
Yavaş oğlum sen hızlı.
Ben burada forvet size vermeye geldim.
Uf.
Bravo abi.
O kelle oradaysa.
Emre yap.
Oo.
Oh my shit.
Oh my shit. Free kick mi? <laughs> Evet beyaz. Free kick. El beyaz. Evet gizli konuşmalar. Ben de duyayım, biraz sesli konuşun lan. Evet beyler 1,5 saat oldu evet. Zenk. Neyse olsun, güzeldi. Kaleyi tuttu en azından. Ayaklarım. <laughs> Demin onu dedim ona. Moruk 2 metreydin 2,5 metre oldun amına koyayım. Bu ne çatıya çıkacak biraz daha. <laughs> Evet. Şu kürekler bir devreye girsin artık ha. Bu ne kardeşim ya? Oh. Yo yo böyleyim kanka. Aynı böyleyim bak. Harbi diyorum böyleyim. Bak şimdi bak gole bak. Ya Mustafa kime pas veriyorsun? Gol mü? <laughs>
İyi oynuyorsunuz lan bu oyunu. Helal olsun.
Uf. Kaleci çok iyi ya. Helal lan, aferin sana.
Ya var ya. Pardon pardon beyler, harcıyorum ben.
Kanka onu alman lazım kanka. Kırvantes. Hey, hey, hey. Kevin de Kürdiş.
Baraj kurdum baraj.
<laughs> Ya oğlum orada mıyım ya? Mustafa nereye bakıyorsun oğlum? Çocuk kelleyi nişan alıyor aman. Moruk kelleyi nişan alıyorsun. Kanka. Uf. Bu nasıl bir şut? Adeta hey. Uf. 4-2 yeniliyoruz. Büyük fark. Ne yapacağız? Ulan Rezvan sen oradan gol yaparsın lan. Dedim ama hayalmiş. Geldim topuk topuk.
O şimdi Abbas'ı geçeceğini mi düşünüyor?
Kanka amacı anlamadım ya. Moruk amacı anlasam yardım edeceğim de ne yapmaya çalıştığını. <laughs> Evet güzel bir free kick. Dur dur abi dur, barajı girme, ben tutacağım onu şimdi. <laughs> Moruk. Evet kız kaçıranlar <laughs> gruba dahil oldu. <laughs> <laughs> Yap golünü artık. Kanka be. Hadi be. Sen nasıl forvetsin? Ha, gol geldi bak. Bu kadar. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? 5-3 bravo. Adam bitirici ya. Sezer. Hey.
Abi nazar değdirmiyor.
Ya 1,5 saat beklersen gol olmaz. <laughs> Çok bekliyorsun. Çek vur hemen yapıştır direkt. Evet. Uf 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 uf. Uf. El beyaz. Skor 5-5. Beyaz değil ama adı beyaz. Of! Ne kurtardın sen öyle kaleci? Demin ben buna ne lakap takmıştım ya? Kime? Feyyaz'a. Bir şey demiştim. Kürt ama neydi? Ha, Karate Kürt. <laughs> Wow! <laughs> Ödleri patladı ama.
Yok sana bir şey olmaz.
Adam var ya bağırdın diye bıraktı ha.
5 6-5 oldu. Bunlar önde ha bu arada. Sayın cemaat. Güzel gol. Zenk. Abi onda boy yok, gözünü seveyim ya. Yapma! Gol değil lan. Ya bu nasıl bir şanstır lan? Ama çok güzel pastı kanka. Bravo. Yap artık. Tamam. Res direkt kaldır. Yap golünü abi. Ya bize böyle adam lazım kardeşim. Ya sen nereden geldin mübarek? Geç çıkmadı.
Hoca 50 kere bağırdım ya.
Bu gol değilse sebebi benim ha bu arada, uyandırayım. Bir daha gel geri. Sorun yok. Bizim o.
Uf. Ulan gole giden top. Uf. Ağaçtan dönen top. Zınk. Ya adam golcü. Zınk. Lan. La tüh be. Sezer. Sezer. Uf. Penaltı lan. Ayağı yok.
Abi ben bu anı
Oğlum ayağı koptu lan.
Hasan abi hatırladın mı?
He?
Böyle bir an olmuştu.
Doğrudur. Bir şey yok değil mi Sezer? Neyse o arazda golü atıyorduk amına. Yap golünü. Sol ayak. Hayır bu olacak. Bu gol olmak zorunda. Hadi lan. Ya bu kadar ya. 1,5 saattir orada top çeviriyoruz. Sonunda 7-6. Skora bir tane daha. Puan bindirdiler. Kral. Defanstan top istiyorum amına. Vah pardon. Ulan ne geldi ne geldi? Kamera açık oğlum ya. Bu adamlar buradayken kamera açık olmaz mı? <laughs> Gel.
Konuyla ilgili bir basın açıklama yapmayacak mısın Hasan?
Yap şunu artık ya. Heh. 8-7 lan. Oğlum siz forvet misiniz lan? Siz Ronaldo musunuz lan? Ha? <coughs> Kürtnardo Silva. Hop. <laughs> Ya reis seni amına. Ya bir şey diyeyim, senin yürümen yetiyor amına koyayım. <laughs> Tamam gol sayılmaz, faul var amına adama.
Abi faul Obayım ama ama.
Tamam 8-8. <laughs> Evet. Evet ortam gerilmeye başladı, bir dakika. Evet geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Uf.
Abi.
Kürtnardo Silva. <laughs> Ben bir şey yapmadım ki. <laughs> 9-8.
Ya bu şutla be.
10'a 8 Sezer. Ne oldu?
Kanka ne yapayım?
Para mı aldın? Tamam.
Ben de o ekmeği bana verin.
Oo güzel şuttu.
Eyvallah. Böyle bir arada bir avlıyorum, yanlış anlamayın. Gel.
Sinan be.
Bir daha. Hey. Hey. Gol. Bu adam makine. Barcelona mı?
Ya moruk. O pası şuraya attığını adım gibi biliyorum.
10'a 9.
Bir iki kullanacak.
<laughs> Nereye gidiyorsun lan? Kapattı gidiyor yine. Oh.
Bir iki kullansa daha iyiydi.
Beyler bir şey söyleyeyim mi? Rezil oldunuz. İkiniz de aparkatı yediniz.
İçeri. Wow! 12-10. Ha? İyiyim kanka, sen rahat ol ya. 12-10 ha. Kanka bu gol güzel. Gol yaptı. Hadi be. Gol mü? Gol gol. Uf. Çıldırtan şut. 13. 13-10. Evet. Kanka Sezer'e şişe mi dizdin?
Yanlış sayma, fark 4.
13 değil mi oğlum?
Hayır kanka.
Kanka buradayım lan. <laughs> Kral Tenyo. Şey şu skoru eşitlesek mi kızlar? Yapar lan o. Ya bu adam makine, bu adam Davinson Sanchez. <laughs> 14-11. Junior tamam gol. Gol baba, o gol. Gol o gol. Tamam korner. Hey. Lan oğlum buradayız lan. Hey. Hey hey. Kanka kaptırıyorsun daha, gitme o kadar. Bir çalım at bırak. Of. Şimdi ha bunlar gol atacak ha. Tamam. Zınk. 4-2 mi lan o? Red indir bende. Uf. Oğlum o nasıl çalım lan? Yapma. Yap, yap artık. Yap. 5-5. Evet kızlar. Rahatlayabiliriz. <laughs> Rolantiyi almayın, 10 tane birden yeriz bak. Öyle bir şey var mı ya? Aa, bak Sezer bu işte. Sezer böyle bir makine kardeşim.
Bas bas 53'e bas.
Ya öyle adama basarlar. Bizde mi? <laughs> Açtı ama. Hırsız! Topu çaldı. Yap golünü. Yap ulan. Yap golünü artık. 7-6. Onun adı Mehmet. <laughs> Uf. Ya bu adam.
Abinin kaderi.
Ya bu adam. Victor Mehmet. 8-7. Nereye koşayım ha? Buraya vereceğim, vuracağız. <laughs> Uf ya gol ben atacağım dedi lan. Kaleye vursan gola. Kaleye vursan gola. Amına koyayım. <laughs> Tersine vur. Kanka eyvallah.
Direkt dışarı, dış direkt dış.
Dış direkt lan ver.
3'e döndü adam.
8-8. Evet, küreğin tersi zeng. Kanka Azat'a gitti. Yo yo yo, öyle yok, öyle yok. Yok kanka, ben o frikiyi kullanacağım, verir misin abi? Abi öyle bir şey yok. Kardeşim baraj kurar mısın? Kuruyorsunuz mu? Tamam mı? Vuruyorum. Orayı kestim kanka. Bomboş lan, görmüyor musun baraj kurmuşlar.